Ya bu ayakkabılarla iyice palyaçoya çevirdin bizi arkadaş ya.
Erman hadi önce sen başla.
Ya gözünü seveyim gidelim abiyeciğim. Bak bizi var ya el aleme rezil ediyorsun. Millet bakar görür diye bak bunalıma girmeye başladım. Bonik bonik bizim neyimize ya? Hem atasporu değil bir şey değil.
Hayır Erman hayır. Günümüzde bütün dünya bu sporu yapıyor. Sen de ne olur bir çağdaş ve metroseksüel erkek gibi bu sporla ilgilensen.
Niye ilgileneyim? Ben şimdi niye delik topları parmaklayayım ya? Sen ne demek istiyorsun yani? Sevmiyorum abiyeciğim. Ben bu tarz şeyleri sevmiyorum ya. Ayrıyeten bana ikide bir de böyle monçici gibi metroseksüel metroseksüel deyip durma. Allah belamı versin, şu topun ağırlığını görüyorsun değil mi? Kafanda ezerim bak ha. Dikkat et.
Erman önce bela okuma, ondan sonra hadi bakayım fırlat şunu. Erman, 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 Erman.
Ya elimin altında bağırma. Bilmiyor mu heyecan yaptığımı? Allah'ını seversin uğursuzluk getireceksin ya.
Bağırmıyorum Erman, tezahürat yapıyorum.
Arkadaş şu evi bir satalım. Şu anandan kardeşinden kurtulayım. Bak o zaman ben sana göstereceğim Erman'ı dermanı.
Erman bütün vazoları vur ha, devir.
<laughs> Kız vazo değil onun adam. <laughs> Belanı vermesin. Duba duba. Hem oynadığın oyunu bilmiyorsun, bir de çağdaşlatmaktan bahsediyorsun. Çağdaşlaşalım, çağdaşlaşalım. Ayakkabılarla aynı Heidi'ye benzedim vardı ya. İllala hu hu diye. <laughs>
Erman hadi fırlat.
Atacağım, atacağım. Yerleri gördün değil mi ne kadar güzel bak parkeye. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay vay vay. Şöyle gitsin değil mi? Böyle gitsin şakağına tam ortasına vuracağım dur. Yalnız. Abiyeciğim tut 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 tut. Abiye tut tut tut. Bir dakika.
Erman ters köprü.
Dur elimde çıkmıyor ya. Yapıştı mı ne oldu?
Şunlara bakarak yapabilirsin.
Elini deliğe sokuyorsun. Aynı işte üç tane, üç tane parmak acı. Ha dur ben iki parmağı bir yere sokmuşum ondan dur bir dakika. Ya arkadaş ben bir devlet memuruyum. Nelerle uğraşıyorum. Bak parmağıma kan toplandı ya. Allah'ını seversen bana yaptırdığın şeye bak ya. Karpuz gibi karpuz böyle tutacaksın. Tam yerine göre ki şey olmasın diye. Dur bakayım. Bak diyor şöyle. Orada bir tane dana yalamış var ama tam dikkat etmiyor oraya. Bakayım.
Elimin altında öyle bir konuşuyorsun ki bak top sola çekti. Dikkat etmedin mi? Bak top sola çekti. Konuşma ya. Gözün için konuşma bak milleti rezil edeceğim beni.
Topu değiştir abi, uğurlu gelir.
Sen oğlum sen ne karışıyorsun?
Ne diyor Erman?
Böyle hareketleri yapıyor. Tiki Martin. Bak bak karpuz seçer gibi seçeceksin ki daha iyi olsun. Bu demek ki hamdı. Demek ki hamdı, bu daha iyi. Bak şimdi seyret. Şöyle açılayım açılayım vurayım. Oo, şey oldu da o. Dengeyi alamadım ya.
Çok yatıştı abi.
Ya gel gel önüme bakın lan. Bunu görüyor musunuz? Burada bana olay yarattırma ya. Köpek. Kendi işine bak. Bir deliği meliğe sokmayacağım. Direkt atıyorum ya. Bak gördün mü? Hepsi gitti. Sen ne yapıyorsun kız? İki kere balığına vurdum diye iyice coştun ha. Hadi gidelim hadi, çocukları özledim. Vallahi burnumda tutuyorlar. Hadi hadi hadi. Getir.
Erman senden daha iyi yapıyorum diye kıskandın mı beni?
Ben. Ben seni kıskanacağım. Ben de daha iyi atıyorsun diye. Kusura kalma ama ben oynamadım ki hayatım. Sadece şaka yaptım. <laughs> Oynasam yerinde duramazsın. Anladın mı? Beni geçme şansın bile yok. Sana avans versin bile anca yetişirsin.
Böyle yapınca yüz suratın aynı muşmulaya benziyor. Hadi o zaman maç yapalım.
Ne yaptın kız sen? Cesaret hapı falan mı içtin bir yerde? <laughs> Ben de maç yapacaksın. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Zaten bir tarafım durmuyor. <laughs> Gel bakalım gel. Madem benimle maç yapmak istiyorsun. Sen galiba beni ciddiye almadın. Ben bu oyunun kitabını yazdım ama piyasaya çıkartmadım. Bir dakika bir dakika. Ucuna bir şey koyalım. Muhakkak bir iddia olsun. Ben böyle boşuna oynamam. Bak eğer ben yenersem eve gidiyoruz. Bu metre seksüel, metre seksüel bilmem ne şeylerden, monçiçilikten beni azat ediyorsun. <laughs> Ben de normal hayatıma, yaşantıma devam ediyorum. <laughs>
Peki ben yenersem Erman?
Sen yenersen eve girdik ya, eve girdikten sonra Zorro kıyafetlerini giyiyorum. Akşam yatak odasına geliyorum, sana istediğin eziyeti yapıyorum. <laughs>
Ama o bana değil sana ödül oluyor Erman.
Hadi ben masrafa girmeyelim diye dedim yani. Saatin eve gidiyoruz, sen de orada ver cezanı o anlamda.
Şöyle yapalım Erman. Ben yenersem çağdaşlık ve metroseksüellik yolundaki söylediğim her şeyi uygulamaya devam edeceksin.
Sen yenersin. <laughs> Hamsi ağacı çıkınca yani. Allah Allah. <laughs> Önden erkekler. Yo yo, ladies and first, siz başlayın.
Erman, beni dikkatli izle.
Hmm.
Erman, bana tebrik koyabilirsin.
Bu da önemli bir hareket. Tek bir tane. Gel gel.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı kuzuları üşüştü karga. Çok iyi anlaşır Melodi ve Arda. Baba bana para ver, koca bana para ver. Mutfağa yatırım, abiye de para yer. Yarcan Ezgi'ye al der dostacı. Alemin kralı ve bir numara postacı kim? Erman evine de derman. Okunuyor ferman, oynar ama yardar. T V izleme be anne, yemek hadi. Karnımız acıktı, öleceğiz sanki. Kuzulara bayram, her gün var eğlen. Değmez keyfime ve kimse değmez. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk Türk malı, evet Türk malı her şey. Burada izledikleriniz gerçek. Bu aile Türk var, mal mülk çok şükür. Terbiyede on numara, bak yok küfür. Erman baba para ver bana der çocuklar ama yok avcunu yala gel. Son kalite her şeyde jan jan. Kısalara ve klarnetçi yarcan hadi tanı burayı. Çocuk nerede hani be deme bana çünkü kaçamakta abiye. Dışarıdalardır gerek yok paniğe.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kime çarpıyorsun lan? Kime çarpıyorsun? Çıkın gidin buradan. Yürü. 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 Yürü gidiyoruz kalk. Hadi gidiyoruz yürü. Kalk hadi. Kalk.
Peki Erman.
Kalk.
Erman tabelaya bakar mısın? Ben kazandım. Metroseksüelliğe devam ediyoruz.
Dördüncü atışta bozuldu orası. Yürü yürü.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.